Hep Norveç, Norveç diyorduk yani bu meclise, Norveç meclisi falan gibisinden. Hakikaten şu anda yaşayan en büyük sanatçı da Norveçli Magnus Carlsen geldi buldu bizi yani burada bu satranç meselesi. Meclise Norveç meclisi olsa anlayacağım bu satranç terimlerini ama hiç alakası yok. Yani Erhan Arıklı'nın da bu terimleri kullanması bence çok trajikomik. Tabii daha trajikomik şeyler var. Mesela az önce başbakanın yaptığı açıklama diyor ki ülkede kaosa izin vermeyeceğiz. Ya sakın 48 saattir kaosta olmuş olmayalım yani biz yani. Ben öyle zannediyorum. Kaç saat yani kaç gündür yani 2 gündür meclis başkanı seçemeyen kilitlenmiş bir meclis var. Ve siz diyorsunuz ki kaosa izin ver. Tamam. Tutan mı var sizi? Yok. Kimse tutmuyor. Bence gelsin Zorlu Bey. Ya da bir formül bulun kendiniz. Formül size çok da olsa. Zaten o meclis iç tüzüğü de normal demokrasiler için yazılmış bir iç tüzük. Orada yani anormal durumlar ortaya çıktığı zaman onlar yazılmamış oraya. Dolayısıyla bir şey bulursunuz yani illaki. Açın meclisinizi. Geçen gün 26 red verdiğiniz Kutlu Evren'i seçin. Tabii bize soralım, 26 red verdiğinizde ne oldu 48 saatte de şimdi 26 evete dönecek bu oy? Orada bir pazarlık vardır herhalde.